Herkese merhabalar sevgili dostlar. yirmi dokuz Haziran Elazığ Çarşamba günü yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. sekiz koşulu bir program bizleri bekliyor Elazığ'da. Meydan iki yaşlı İngilizlerle başlayacağız arkadaşlar. Bu arada altı çeyrek kala başlıyor yarışlar. yedide ise altılı ganyan başlıyor. İstanbul videosu da arkadaşlar yayındadır. Dileyenler onu da seyredebilirler. Ee, orada da gayet keyifli iki altılı ganyanlı bir program var. Gerçekten e, çok fazla detaya indiğimiz yerler de oldu. Birazcık uzun oldu videomuz. Ee, diğer videolarda birazcık daha dikkat edeceğiz tabii ki ona ama bu videoda öyle gerekti İstanbul'da. Hem şart birler var, onlarla ilgili açıklamalar yaptık. Hem de diğer kuşlarda da açıklanması gereken bazı hususlar vardı. Atlara dair detaylar vardı. Onları ekledik. Şimdi geçelim arkadaşlar. Maiden bir yarış. iki yaşlı İngilizler bin iki yüz kum pist yarışı. Elazığ tahminlerine başlayalım. Arkadaşlar on gün evvel ikinci olan ve iki adet de dördüncülüğü olan bir safkan altı numara Classifier'la başlayacağız burada. bir yirmi bir doksan başka pistte de olmasına karşın rakiplerine kıyasladığımızda en iyi dereceye sahip olan isim. altı numara arkadaşlar birinci dörtlü ganyanda tek atılabilir. İsteyenler tek atmak istemeyenler buraya beş numara e, Vinales'i de ilave edebilirler ama altı numara çok yüksek bir ihtimal tek olacaktır burada. Birinci dörtlü ganyan olmasına istinaden. İkinci koşu on beş handikap üç yukarı İngilizler bin iki yüz mesafe kum pist yarışı arkadaşlar. dokuz gün evvel yarışını koşup kazanan Hawaii Storm. Burada bir on dört altmışlık bir dereceyle beraber galibiyete çok yakın bir isim konumunda ama ekürüler burada özellikle bir numara Dothraki arkadaşlar bir on dört sıfır birlik bir derecesi olan bir isim sürpriz yapabilir mi? Yapabilir ama mesafe bin iki yüz ve bu at altmış üç kiloda arkadaşlar. Ben o yüzden geleceğini düşünmüyorum. Ekürüsü de altmış buçuk kiloda yine zorlanacaktır. Ee, yüksek kilodaki atların burada e, şansı az olacağından dolayı dört numara Hawaii Storm buranın favorisi olacaktır arkadaşlar. Ee, geriye kalan isimlere baktığımızda Lady Esperanza bir ihtimal gelebilir yedi numaralı safkan ama iyi koşarsa dört numara Hawaii Storm burada geçilmez arkadaşlar. yedili plasede kesinlikle tek dört numara. Ee, birinci dörtlü ganyan var yine burada, isteyenler tek atabilirler arkadaşlar. Birinci üçlü ganyanda da kesinlikle tek atarsınız dört numarayı. Yani burada bir isim tek geçilecekse bu at dört numara olacaktır. Bundan hiçbir şekilde bir şüpheniz, bir kuşkunuz olmasın diyorum. E, sürpriz olarak bir isim gelirse şayet burada kim gelir sorusuna şöyle bir cevap vereyim. dokuz numara Tightrope gelir ama Tightrope'un ekürüsü Unicorn'dan dolayı birazcık ganyanı iyi olacaktır. O yüzden de yani iyiden kastım da favoriye yakın olacaktır manasında söylüyorum. E, o yüzden de burada tabii ki onu da şu an kestirmek yani zor gözüküyor. yüzde yüz bir şey söyleyemem ganyanın kaç olacağına dair.
E, geçelim üçüncü koşu arkadaşlar, altılı ganyana. Şimdi geldik. Şart üçü dişi bir yarış. üç yaş İngilizler bin dokuz yüz kum pist yarışı. Blood Rain arkadaşlar bir numaralı safkan yirmi sekiz gün evvel kazanmış bir isim. Daha evvelden tabelaları mevcut. otuz iki handikap gözükmesi açıkçası biraz şaşırtıcı bir durum gibi geliyor bana. Özellikle de burada rakiplerine kıyasladığımızda son dönem performansı açısından iyi olduğunu kesinlikle düşündüğüm bir safkan. Hakim Dehere gayet iyi bir orijin hattına da sahip yine safkan baktığımızda. Burada galibiyet için net bir isim, yani net bir şekilde düşünülecek bir safkan konumunda. Yani bu atı yazmayacaksın, hangisini yazacaksın? Yani haliyle bir numara burada kesinlikle yazılması gerekiyor arkadaşlar. Bir numarayı tek olarak yazabilirsiniz. Bu arada onu da belirteyim. Aksi takdirde at ilave edecekler için burada arkadaşlar çeşitli önerilerimiz mevcut. Örneğin e, Marip, e, Mariposa arkadaşlar iki numara Ferit Yardımcı Bilgi Safkan. dokuz gün evvel altıncı oldu. Daha evvelden üçüncülüğü ve galibiyeti vardı. Birazcık formsuz bir isim. Birazcık formsuz. Fakat burada baktığımızda e, galibiyet için hani bir numaradan ne kadar eksiği var derseniz bence yok. Çünkü derece olarak baktığımızda iki sıfır yedi elde etmiş. O da öbürü de iki sıfır yedi elde etmiş. Yani birbirlerine aslında çok da bir farkları yok. E bir de bu safkan yine tabii ki dokuz gün evvel altıncı olmuş. E daha evvelden ama mesela üçüncülüğü ve birinciliği var son altı yarışta yine. E benzeri bir at Özgür Kızım arkadaşlar son yarışı kırk beş gün evvel koşmasından dolayı mesela bu atı bir adım daha geride tuttum. E, çünkü yani kırk beş günlük bir arayla gelen bir at dokuz gün evvel altıncı olan bir ata göre daha dezavantajlıdır arkadaşlar. Bunun da sebebi budur. beş numara Ardern arkadaşlar buradaki bir diğer önemli safkan son yarışlarda beş iki dört üç geldi. Performansı bu şekilde on dört gün evvel üçüncü oldu. Ve arkadaşlar bir diğer isim Süper Seda Necmi Altın'ın bineceği safkan kırk beş günlük arayla geliyor olmasına rağmen burada yazılması gerektiğini düşünüyorum. Ee, hemen size bununla ilgili bir idman da göstereceğim arkadaşlar. elli sekiz buçuk yirmi dokuz seksen bu idman çok dikkatimi çekti. Bütün atlar dikkatinizi çekiyorum. Burada sekiz yüz yapan elli dört ile gelirken bu safkanın elli sekiz buçuk gelmesi sanki acaba bir e, saklama durumu var mı diye bir şüphe düşürdü aklıma. E zaten iyi bir jokey de tercih edilmişken burada bu şüpheler e, tabii ki iyicene artıyor. O yüzden bu ismi de yazmanızı öneriyorum. Ve sekiz numara Nilyeli belki denenebilir ama birazcık daha geri planda kalıyor yine. Arkadaşlar ben olsam burayı e, şöyle geçerdim. Onu belirteyim. bir, iki, beş, dokuz sanki burası için ideal gibi gözüküyor. Hem burada bakın bir, iki, beş, dokuzda hem favoriden at var, hem orta düzey var, hem de sürpriz var. Yani bence bu şekil idealdir. Ee, böyle geçebiliriz. Dördüncü koşu on altı handikap dört yaş Arap atları bin yedi yüz kum pist. bir numara Ertunga arkadaşlar ve iki numara Şevaloğlu arasında bir galibiyet mücadelesi bekliyorum.
Bunu belirteyim. E, üçüncü bir at Mustican gelebilir buraya. Ama e, ben burada açıkçası e, bir numara Ertunga'ya çok güveniyorum. Bu atı tek geçin derim. E, aksi takdirde dediğim gibi iki numara Şevaloğlu ve altı numara Mustican rakiplerdir. E, Mustican birazcık daha geri planda kalmakla beraber Şevaloğlu daha yüksek şansa sahiptir burada arkadaşlar. Yani bir numara yüksek ihtimalle tek, güvenmiyorsanız iki numara ve altı numarayı veya başka bir safkanı değerlendirmeye alabilirsiniz. Bu koşuyla ilgili çok fazla söylenecek bir şey yok. O yüzden geçiyorum arkadaşlar. Tercihinizi yaparsınız burada. Ya tek atacaksınız ya atmayacaksınızla ilgili tek kararınızı verirsiniz. Keban koşusu kısa vadeli dört yukarı Arap atları bin beş yüz kum pist yarışı. Arkadaşlar burada start alacak olan safkanlara baktığımızda e, ben yine bir favori isme sahibim bu koşuda. Yutan Girdap arkadaşlar beş numara Oğlum Kayra ile iki start alıyor. Oğlum Kayra altı yarışta iki galibiyet bir ikincilik çıkarmış bir safkan ve Yutan Girdap iki yarıştır geçilmiyor. Daha evvelden de altı yarışta dört galibiyet elde etmiş bir isim arkadaşlar. altı yarış dört galibiyet. Büyük bir oran. otuz gün evvel en son kazandı. Bu sezon start aldığı bu yarışlarda altı yarışta dört galibiyet çıkardı son altı yarışında. Muazzam bir istatistik, çok iyi bir oran. Ee, ve diğer yarışlarda da tabela dışı kalmadığını belirtmekte fayda görüyorum. Eslina iyi bir isimdir. Mesela e, bir numara Baba Mercan iyi bir isimdir. Bunlarla ilgili bir şüphem yok. E, bilir kişi iyi bir yarış çıkartabilir. Fakat arkadaşlar bence günün bankosu burada beş numara Yutan Girdap'tır diyorum arkadaşlar ve geçiyorum burayı. Tabii ki şimdi bu, bu koşuyla ilgili hemen bir şey söyleyeyim. Burada mesela çok tuttuğunuz at olabilir. yedi numara olabilir, iki numara olabilir, bir numara olabilir veya belki başka bir safkan. Oğlum Recep mesela örneğin olabilir. Çok tuttuğunuz bir at varsa şayet işlerinde ya ben bunu yazmazsam olmaz dediğiniz, o zaman o atı yazarsınız arkadaşlar. Gelirseniz burada bir numara Ertunga'yı tek geçersiniz. Yani bu ikisinden birini tek geçeceksiniz. Öyle gözüküyor iki koşudan birinde. Ha, ya da şu da olabilir mesela bu koşuda Şevaloğlu'na çok güveniyorsunuzdur. Şevaloğlu'nu tek atarsınız. Burada gelip ee, beğendiğiniz atları ilave edersiniz ama ben olsam buraya Yutan Girdap'ı tek geçerim beş numarayı. Burada da Ertunga'yı belki tek geçerim ama geçmiyorsam iki numara Şevaloğlu ve altı numara Mustican'ı ilave ederim. Yani iki teke çıkıp çıkmamakta yine verebileceğiniz bir karar olarak gözüküyor arkadaşlar. Gelelim altıncı koşu, yedi safkan start alıyor. iki yarış üst üste kazanan Yağmur Güzeli e, Ferit Yardımcı ile birlikte burada favorimdir. Ve yine bir tek önerisi daha arkadaşlar. Yağmur Güzeli iki numaralı safkan.
Ya bu yarışı sanki kazanacak ve geçilmeyecek gibi devam edecek gibi bu geçilmezliğine gibi gözüküyor arkadaşlar. Şart üç dişi bir yarış olmasıyla beraber. Ferit Yardımcı e, yine biniyor burada. Zaten kendi safkanları gördüğünüz gibi. İki yarış kazanmış bir isim yine tek oluyor. Ee, yine bir oyun ihtimali. üç yarışı da tek geçebilirsiniz üst üste. Ee, burada çifteler de oynanabilir. Tabi bunların hepsi favori mi olur, ne olur, ne biter ganyanları, onun da bir şey diyemiyorum. Ama Yağmur Güzel'i burada arkadaşlar tek olur, onu söyleyeyim. E, isteyenler burada iki numara Yağmur Güzel'ini tek geçip bu iki koşuda tek geçmeyebilirler. E, bu da bir seçenek olur. E, üçünü de tek geçecekler. bir numara, e, burada beş numara, burada da yine iki numara şeklinde tek deneme, denemesi yapabilirsiniz. Ama ben özellikle arkadaşlar Yutan Girdap'a ve e, Yağmur Güzel'ine daha fazla güveniyorum. Hani şurada ve Ertunga'ya kıyasla. O yüzden buraya bir numara, iki numara, altı numara olarak mesela geçebilirsiniz. beşinci koşuda Keban koşusunda Yutan Girdap tek olur. Ya da e, sert atlar var burada, ben at yazayım diye ilave yapabilirsiniz. E, Yutan Girdap'ı da yine alternatif alabilirsiniz. Ama Yağmur Güzeli arkadaşlar bence kesin kazanacak. Yağmur Güzeli'ni de banko olarak düşünebilirsiniz kuponunuzda. yedinci koşuya geçelim. sekiz safkan start alıyor. bir numaralı safkan Black Boy'u yazacağız. üç numara Hasan Bey'i yazacağız arkadaşlar. E, Miss Miris yedi numarayı yazacağız. Bu safkanları yazdık. Yetmez diyenler için beş numara Sauron ve iki numara Captain Blacksmith ilave olarak veriyoruz arkadaşlar buraya. E, burası daha basit bir koşu oldu diyebilirim. Hani tahmin açısından zorlanmayacağımız bir yarış. sekizinci koşu on altı handikap dört yukarı Arap atları iki bin mesafe kum pist yarışı. bir numara Hedbe yazacağız arkadaşlar. üç numara Bekir yazacağız. Bekir de çok formda geliyor ama Hedbe'den ayıramıyoruz birazcık daha. Ya Bekir çok avantajlı burada. E, ama Hedbe'de yani ters köşe yapabilir. E, yani son yarışta biri üçüncü biri birinci geldi diye e, Bekir burada kazanacak diye bir kaide yok. E, Hedbe'de burada on üç tane safkan var. Şansı yine yüksek olabilir, gelebilir. Efe Berk arkadaşlar altı numaralı safkan ve dört numara Ulu Pamir'de bir diğer ilave seçeneklerimizdir arkadaşlar. bir Mart'ı da düşünebilirsiniz burada dokuz numaralı safkanı. En geniş kupon veriyorum arkadaşlar. bir, üç, dört, altı, dokuz şeklinde en geniş kupon. İsteyenler burayı küçültebilirler diyorum. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum. Teklerle ilgili açıklamamızı tekrardan yapayım. İsteyenler değerlendirsinler. altıncı koşu iki numara Yağmur Güzeli yüzde yüz olarak geçilmez. beş numara Yutan Girdap beşinci koşuda risk alacaklar için tek olur. Ee, ama kuvvetli rakipleri mevcut. Ee, dördüncü koşuda bir numara Ertunga risk alacaklar için tek olur. iki numara ve altı numara özellikle gözüken rakipleridir diyorum. Bu şekilde arkadaşlar bu kuponu, bu videoyu bitiriyoruz. İstanbul videosu da yayındadır. Dileyenler seyredebilirler. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi, dilerseniz de katılıyorsa olmayı unutmayın diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.